Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. İşte sizler için Ozan Akbaba'nın yeni maceralarından muhteşem kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. İşte Ozan Akbaba'dan Avrasya günlükleri geldi. Kamera arkasından birbirinden güzel paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. Ünlü ve yakışıklı oyuncu Ozan Akbaba Uzak Şehir dizi setinden eğlenceli kamera arkası görüntüleri geldi. İşte ateş ederek kamera arkasında devam eden oyuncu Ozan Akbaba'dan oyuncularla birlikte eğlenceli görüntüler geldi. Atış sınavı geçiren Ozan Akbaba'nın yepyeni görüntülerini sizler için takdim ediyorum. Birbirinden yeni görüntüler, yepyeni haber ve bilgilerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal çiftinin birbirinden güzel karelerini de videoma ekledim ve sizler için yayınlamaya devam ediyorum. İşte çiftimiz yeni ve yeni dizilerde de birlikte rol almaya devam ediyorlar. Bakalım yeni dizide nasıl performans gösterecekler. Herkesin heyecanla beklediği yeni film.